Merhabalar hocam, biz bitirme projesi bitirme projesi olarak uçan rüzgar türbini yapmaya karar verdik. Ben Nilay Babacan ve Ömer Faruk Barlak olarak sizden ve İbrahim hocamızdan bitirme projesini aldık. Hmm, İlk iki bölümü Nilay arkadaşımız anlatacak. Söz hakkı sende Nilay, buyur.
Teşekkür ederim Fatih. Ee, öncelikle e, projemiz Uçan Rüzgar Türbini. Ee, uçan rüzgar türbinleri kulesi olmaksızın e, uçan ya da sabit duran türbinlerdir. Bu türbinler jeneratör konumlarına göre e, iki şekilde enerji üretebilir. E, sol taraftaki fotoğrafta jeneratör yerdeyken e, aracın havadaki hareketleri sayesinde elektrik enerjisinin üretilmesini görüyoruz. Sağ tarafın, sağ taraftaki fotoğrafta ise e, jeneratör aracın üzerinde bulunuyor ve enerjiyi havada üretip kablo vasıtasıyla aşağıdaki istasyona yönlendiriyor. E, bundan sonra uçurtma ile elektrik üretimi var. Uçurtma ile elektrik üretiminde yere halatla bağlanmış olan uçurtmamız esen rüzgar sayesinde yükselerek belirli bir yüksekliğe ulaşıyor. Bu yükseklikte yağan rüzgarlardan dolayı havada daire ve sonsuz işareti e, çiziyor. Bu döngülerle birlikte e, yerde bulunan jeneratör çalışıyor ve elektrik üretimi sağlanıyor. E, planör tarzı uçaklarda da bu sistemin aynısı ve aynı çalışma prensibi e, oluşturuyor. Helyum balonu e, ile elektrik üretiminde e, balon gazın kaldırma kuvvetiyle birlikte yükseliyor ve balonun potansiyel enerjisi bağlı olduğu jeneratörle birlikte elektrik enerjisi üretiyor. E, ikinci bölümümüzde ise jeneratörün havada olduğu rüzgar türbinleri var. E, burada rüzgarın kinetik enerjisi araç üzerinde bulunan jeneratörlerle birlikte elektrik enerjisi üretilerek kullanılabiliyor. E, aşağıda bazı hava araçları var bunlarla kullanılabilen. Dört türbinli uçaklar, dört pervaneli hava araçları, kanatlardan ve türbinlerden oluşan hava araçları. Bir de havada asılı kalan e, türbinli helyum balonları bulunmaktadır. Bunlar iki farklı elektrik üretimi yöntemiyle çalışabilir. Birinci yöntem, e, balon havada kalır ve balon merkezinde bulunan jeneratörler e, elektrik ener- enerjisi üretir. İkincisi ise balon havada sabit iken almış olduğu rüzgar e, iki yanında bulunan jeneratörlere gönderilir ve elektrik, elektrik enerjisi üretilerek yerdeki istasyonlara aktarılır. Bizim yaptığımız araştırmalar sonucunda en verimli ve en güzel çalışan sistemin sekizinci fotoğrafta görüyorsunuz. Burada da simülasyon üzerinde çalışma mantığı var.
İkinci bölümde de iş planımız. E, iş planımızı, projemizi belirledikten sonra e, görev yap, yap, dağılımı yaptığımız sırada gerçekleştirdi. E, yirmi sekiz haftalık bir plandan oluşmaktadır. E, aşağıda Excel dosyasında plan başlangıcı ve plan süresi olmak üzere çubuk grafiği kullanarak bir tablo gerçekleştirdim. E, iş planımız e, dört iş paketinden oluşmaktadır. Birinci iş paketi ve ikinci iş paketi birinci dönemimizde, üçüncü ve dördüncü iş paketleri ise e, ikinci dönemimizi kapsamaktadır. E, alanda çalışan şirket e, araştırmalarımızda ise e, rüzgar türbinleri üreticilerini e, yerli ve yabancı olarak sınıflandırıp e, yaptıkları e, ürünleri karşılaştırdık. Tabii ki Avrupa pazarında daha fazla e, şirket var. E, Türkiye pazarında buna nazaran daha az ve e, klasik rüzgar türbinleri var. E, uçan rüzgar türbinimizi diğer şirketlerle belirli kriterlerimizi karşılaştırarak aşağıdaki tabloyu oluşturdum. E, bu kriterlerden bazıları kolay taşınabilir olması, yeterlilik gibi. Böylece kendi yaptığımızla diğer e, projelerin e, nerelerde eksik olduğu, eksiklerimiz olduğunu e, bulduk. Böyle anlatacaklarım. Teşekkür ederim Faruk.
Ben teşekkür ederim Nilay. Merhaba hocam. Bizler bu projeyi yapabilmek için tabii ki bulunduğumuz ortam rüzgarına ihtiyaç duyuyoruz. O rüzgarın durumuna göre de aracımızı tasarlayacağız. Buna bağlı olarak rüzgarlanma haritasını çıkardık Türkiye'nin. Türkiye'de tabii Ege ve Akdeniz bölgelerinde biraz daha yoğunlukta bir rüzgar potansiyeli mevcut. Gördüğünüz gibi şu mavi bölgeler biraz daha düşük potansiyellere sahip. Ee, Karabük'te biraz daha düşük olması sebebiyle onun içinde ayrı bir haritalanma oluşturduk. Karabük rüzgarlanma haritasını da burada görebilirsiniz. Ee, ortalama e, gün içerisinde beş metre bölü saniyelik bir rüzgar tespit edildiği için bizler de sistemimizi bu rüzgar hızına göre e, belirleyeceğiz ve tasarlayacağız. Elektronik ekipmanlarımızı bu rüzgarın hızına bağlı olarak belirleyecek olursak başlangıçta jeneratörlerimizi seçeceğiz. Jeneratörlerimiz bu rüzgar hızında maksimum verim verebilecek, verim alabileceğimiz ve hafif jeneratörler olacak. D C tipte jeneratörler kullanacağız. Seçmiş olduğumuz jeneratörü burada görebilirsiniz. yirmi wattlık bir çıkışa sahiptir. Bu jeneratörün biri sağda biri solda olmak üzere balonun sağına ve soluna yerleştirilecekler.
Bunlar aşağıda tasarım kısmında da detaylı olarak anlatılacak sizlere. Jeneratörlerin çıkışından gelen e, amperler, voltaj akımı e, buradaki klemens yardımıyla bir araya getirilecek, birleştirilecek ve aşağıdaki hmm, akülere ulaştırılacaktır. Tabi bu ulaşma aşamasını bir kablo vasıtasıyla yapacağız. Bu kullanacağımız kablo ise buradan çıkış aldığımız e, ampere göre bir kalınlığa sahip olması lazım. Dayanabileceği bir kalınlığa. Biz de bu hesabı yaptığımızda yaklaşık üç çarpı bir buçuk bir kablo kullanmamız bizim için yeterli oluyor. Bunun siparişlerini e, vereceğiz, teminatını yapacağız ve montajını gerçekleştireceğiz. Yukarıda ürettiğimiz elektriği kontrol edip düzenli bir şekilde e, akülere depolayabilmek için ise aşağıda gördüğünüz, yani buradaki şarj regülatörünü kullanacağız. Çoğunlukla güneş panellerinde kullanılan bu şarj regülatörü iki adet beş volt U S B çıkışı ve on iki volt D C enerji çıkışına sahip. Bu sayede on iki volt D C enerji çıkışıyla istediğimizi yapabilirken aynı zamanda da beş voltluk çıkışlarla beş volt beslemeli cihazları şarj edebilme imkanına sahibiz. Bir de D C yük seçimi yaptık. Burada gördüğünüz kırk wattlık bir ampul ile jeneratörün fazla üretmiş olduğu enerjiyi buradaki ampul vasıtasıyla e, frenleyeceğiz. Kullanacağımız akü ise Orbus'un on iki volt yedi amper kuru aküsü. Buradaki akü bizim için yeterli olacaktır. Bunu depolayıp buradan kullanım sağlayabileceğiz. Balon tasarım ve analizleri kısmını ise Ömer arkadaşımız anlatacak. Ömer, sendeyiz.
Teşekkürler Fatih. Ee, öncelikli olarak balonun ön tasarımı olan bahsetmek isterim. Ee, balonun kendi kaldırma kuvveti üç kilo olarak tasarladık. Ee, bu üç kiloyu helyum ve e, Magnus etkisinden sağlayacağız. Ee, rüzgarda, yo az yukarı çık. Az yukarı çık. Balonun beş metre bölü saniye esen rüzgarda yaklaşık otuz tur atarken maksimum kırk watt enerji üreteceğini hesapladık. Balonun iç hacmi ise yaklaşık bir metreküptür. Biraz aşağı inelim. Magnus etkisini anlatayım. Magnus etkisi rüzgarın balon üzerinde yol almasıdır ve balonu döndürmesidir. Balon dönme kuvvetiyle hava taneciklerinden tırmanma etkisi yaratır. Çizime geçelim Fatih. <clears throat> Çizmemiz görüldüğü gibi e, bol kavisli bir şekilde yapılmıştır. Ortasında simitsi yükselteç bir kısım vardır. Bu kısım rüzgarı, balonu rüzgara doksan derece açı yapacak bir şekilde tasarlanmıştır. Aşağıda daha net bir şekilde göreceksiniz. Biraz daha inelim Fatih. Burada ölçüler net bir şekilde gözüküyor.
Bu kısımda balonu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada balonu parça şeklinde on iki kanattan oluştuğu görülüyor. Bütün parçalar burada görüldüğü üzere balon, kanat, motor, orta mil, iletken kablo bu şekildedir. Biraz aşağı inelim. Burada tam net bir şekilde balonun dış görünüşü mevcuttur. Tamam. Balon üretim aşamasında Türkiye'de bu balonu üretemeyeceğimiz için, yani böyle bir firma bulunmadığından biz de arkadaşlarımızla bir metrelik helyum balonlarından sekiz adet birleştirerek ortalarından karbon boruyla sabitleyerek etrafını kumaş ile sararak bu şekilde yapmayı düşündük. E, aşağıda dişli kutusu göreceksiniz. Dişli kutusu da dönüş hızını kontrol etmek amacıyla kullanılacaktır. Yanda zaten şeması mevcuttur bunun. Fiyat analiz listesine geldiğimizde balonu Karabük şartlarında düşünerek analize soktuk. beş metre bölü saniye rüzgar hızı verdiğimizde balonumuz bize yetmiş beş nokta seksen dört Newton metrelik bir Newton metrelik e, dönüş moment kuvveti vermektedir. Biraz daha işte, tamam. E, burada rüzgar balon üzerinde hangi yolları takip ettiği gözükmektedir. Bu analizim. Biraz altı nokta şey inelim. Fiyat listesi. Burada balon kullanacağımız malzemeler ve fiyat listesi gözükmektedir. Ee, net bir şekilde aşağıda. İkinci dönem bu projeye malzeme teminine devam etmeyi düşünüyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.
Hocam bizim anlatacaklarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için, dinlediğiniz için sağ olun. İkinci dönemde inşallah bu projeyi e, gerçeğe dökeceğiz. Ürünü ortaya koyacağız ve testlerini yapacağız. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Sağ olun.